Sevgili dostlar merhaba. Malumunuz dünyayı sarsan bir salgınla karşı karşıyayız. Koronavirüs salgınıyla. Bununla topyekün insanlık olarak mücadele ediyoruz. İnşallah bu mücadeleyi kazanacağız ve sevdiklerimizle birlikte bizim elimizdeki en büyük hakkımız olan yaşamlarımızı da kurtararak güzel günlerde yine güzel şeyleri yaşamaya devam edeceğiz. Ancak o zamana kadar bazı önlemleri almamız, bazı tedbirlere riayet etmemiz gerekiyor. Bunları zaten hepimiz e, konuşuyoruz. E, kitle iletişim araçlarıyla bütün herkes artık bu konularda bilinçli duruma geldi. Bunu uygulamayan insanlar olsa da çoğunluğumuzun uyguladığını görüyoruz. İnşallah daha da bu uygulayanların sayısının artmasını temenni ediyoruz. Peki şimdi evde kal çağrısına riayet ettiğimiz için e, çoğumuz evdeyiz, evimizdeyiz. Evimizde olduğumuz zaman tabii insan e, hareket bir defa azalmış oluyor. Hareketi azaldığı için e, hep aynı e, şeylerle e, karşı karşıya olduğumuz için, aynı şeyleri yaptığımız için, aynı ortamda yaşadığımız için bir takım e, stresli durumlar da söz konusu oluyor. Zaten dışarıda, dış dünyada bizi tehdit eden bir unsur söz konusu. Onun verdiği bir stres var. Ve de evde olmanın vermiş olduğu stres de bu birleşince tabii ki sıkıntılar baş gösterebiliyor. Hatta gerginlikler, işte öfkelenmeler, sinirlenmeler, çatışmalar, kavgalar dahi olabiliyor. Peki bunların önüne geçebilmek için neler yapabiliriz? Bununla ilgili size birkaç öneride bulunacağım. Bir defa evet belki koronavirüs e, salgını sebebiyle biz evlerimizde mahsur kaldık. Dışarı e, çıkmamaya gayret ediyoruz ama bunu fırsata da çevirebiliriz. Nasıl çevirebiliriz? E, sevdiklerimizle sair zamanlarda çok yoğun olduğumuz için böyle sıkça bir araya gelmiyoruz. Çok uzun zamanlar e, böyle e, belki birçok e, arkadaşımız, dostumuz e, ailesiyle belki uzun zamandır bu, bu kadar birlikte zaman geçirmek durumunda kalmadı. Bu aslında bizim için bir fırsat. Ailemizle, çocuklarımızla, eşimizle, sevdiklerimizle birlikte olmanın zevkini hissediyoruz. Her ne kadar bize koronavirüs salgını bunu yaşatmış olsa da biz bunu bir fırsata çevirebiliriz. Yani insanoğlu yaşamış olduğu her zaman ve zeminde ümidi kaybetmeden güzellikleri yaşayabilir, paylaşabilir. Birincisi bu. Sevdiklerimizle bir arada olmanın e, güzelliğini yaşamaya gayret edelim. İkincisi, E, stresle mücadelede, stresi azaltmada bazı e, yaklaşımlar vardır. Bunların başında müzik ve sanat gelir. Özellikle müzik dinlemek bildiğimiz gibi e, stresi azaltan bir aktivitedir. Çok e, çalışma var bu konuda. Müzik e, dinlemenin e, kortizol gibi stres hormonlarını azaltarak insanlarda bir rahatlama e, yarattığını, stresin etkilerini insanlarda zayıflattığını ve bu yolla da immün sistemi, bağışıklık sistemini güçlendirdiğini çok iyi biliyoruz. Biz bu yönüyle müzik dinlemeyi her türlü e, fiziksel hastalıkta, psikiyatrik hastalıkta tavsiye ediyoruz. Mesela işte kanser hastalarında müzik dinlemenin, müzik aktivitelerinin e, kanser e, hastalarındaki yaşam süresini uzattığı ile ilgili yayınlarım, çalışmaları, araştırmaları çok iyi biliyoruz. O yüzden evde olduğunuz bu süre içerisinde müzik dinlemenizi özellikle e, tavsiye ediyoruz. Son zamanlarda sosyal medyada da bazı sanatçıların e, çok güzel e, konserleri söz konusu oluyor. Bunları dinlemek, bunun haricinde sevdiğimiz müzikleri, müzikleri dinlemek, evdeki kayıtlarımızdan istifade etmek son derece bir e, rahatlatıcı olacaktır. E, bunu özellikle tavsiye ederim. Ama beraberinde şarkı söylemek de, hepimiz bir şekilde sevdiğimiz şarkılar vardır. Bu şarkıları söyleriz. Evde ev halkıyla birlikte şarkılar, sevdiğimiz şarkıları söylememiz, türküleri söylememiz de e, bizi rahatlatacak bir etkinliktir. Hatta şarkı söylemenin immün sistemi çok güçlendirdiği, mesela immün globulin, globulin A dediğimiz e, antikor e, seviyesini yüzde iki yüz elli artırdığını çok iyi biliyoruz. Sonuçta müzik dinlemek ve müziği, e, şarkı söylemek e, şu günlerde belki yapacağımız en güzel stresle mücadele aktivitelerinden birisi. Yine spor. Bunu çok iyi biliyoruz. E, spor dediğimiz zaman kompleks sporları kastetmiyoruz. İşte evde volta atar gibi yürümek bile aslında çok son derece stresi e, atmak açısından önemli. Küçük böyle fazla yüklenme, yüklenmeden kültür fizik hareketleri yapmak, e, bir takım kasları çalıştırmak, esnetmek vesaire, bunlar bile son derece stresi azaltan aktivitelerdir. Yine e, nefes egzersizleri, gevşeme egzersizleri özellikle e, tavsiye ediyorum. Günün e, belli saatlerinde, sabah, öğle, akşam olabilir. Onar dakikalık nefes ve gevşeme egzersizlerini sizlere tavsiye ediyorum. Stresi azaltma noktasında son derece etkili çünkü bu yaklaşımlar.
Efendim, e, bu öneriler ışığında inşallah evde kal çağrısına hepimiz riayet ederiz. Bu e, kötü günleri atlatırız ve sağlıklı bir şekilde yine bir arada oluruz. Ben de slogana bir ilave de bulunayım. Evde kal, müzik çal. İyi günler efendim.